Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte on beş dakikalık bir iftar menüsü hazırlayacağız. Eşyalarımızı alalım, hemen evden çıkalım ve markette buluşalım. Ve marketimize geldik. Benimle alışveriş yapmaya hazır mısınız? Ben fazlasıyla hazırım çünkü dersime çalıştım ve bütün listemi hazırladım. Sizi bekliyorum. Güzel bir salata yapacağım için hemen marulumu alıyorum. Domates, salatalık evde var. Gereksiz masraftan kaçınıyorum. Marulla başlayalım. Gerçekten aylardır markete gitmediğim belli oluyor gibi hissediyorum şu an. O kadar alıştım ki çünkü her şeyi online söylemeye. Marulu bulamadım. Anlık. Marul aldık, domates aldık, salatalık aldık. E, salata için yeterli bence. Ay çok teşekkür ederim. Bu da gelmiş yanıma. Kırmızı biber ve yeşil biber. Yeşil biber tik, kırmızı biber tik. Onayladığım her şeyi de bu arada buradan siliyorum. Göstereyim size. Bir de soğan. Soğan da alıyorum hemen. Ay ben gitmişim, arabayı orada unutmuşum gerçekten. Benle asla gidilmeyecek yerler sanırım bunlardan biri market. Tamam, geri kalan her şey içeriden. Sakin sakin içeri gidelim. Tamam. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Bir kırmızı biber. Bakın bir tane aldım, görüyorsunuz zaten dört lira. Bu da iki lira. Eyvah. Arabamı da alabilir miyiz lütfen? <laughs> Benim max araba. Gerçekten eskiden hep şey olurdu ya marketlerde, böyle küçükken hep binerdik böyle arabalı şeyler. Onları o kadar çok seviyordum ki keşke ondan olsa şimdi binerdik. Burayla işimiz aslında bitmedi. Ya o kadar evde <laughs> hiçbir şey yok ki.
Evde gene ekmek yok.
Çok teşekkürler. Her şeyden bir tane almam. Sanki sadece bu yemeği yiyeceğim ve bitecek. Daha ben asla evde vakit geçirmeyeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Bu arada bir bulgur pilavı yapacağım. O kadar çok beğeneceksiniz ki. Yani eğer tabii ki tarifi evde denerseniz, izlerken değil. Onun için malzemelerim neymiş? Bulgur, su, salça hepsi içeride. Hmm. Aslında böyle değişik şeyler almak istiyorum. Kuru yemişler, çikolatalar bilmem ne de. Diyetimizi bozmayalım. Biz sağlıklı sağlıklı ilerleyelim. Gelin. İçecek evde var bu arada. O yüzden onu almayacağım. İftardan sonrası için size bir tane teklifim var. Bunu şu an açık oylamaya sunuyorum. Hiç şunu denediniz mi? Starbucks'ın şekersiz kahvesini. Starbucks'taki ice latte'den bile yani bence daha güzel tadı. Hem şekersiz hem de aşırı lezzetli. Alırım, içeriz değil mi? Bunun tadını çok seveceksiniz. İnşallah yani, yani benim zevkime güvendiğinizi düşünüyorum. En azından yemek konusunda. Ay gelmişken evde peynir yok. Peynir de alayım bu eve. Sonuçta bir tek bu akşam yemeği olmayacak yani. Ben burada yaşıyorum sonuçta. <laughs> Kira ödüyorum dünya kadar. Süzme peynir. Çalıştırıyorum saksıyı bir saniye. Heh, tavuk. Gelin. Tavuk bakalım. Şimdi benim sadece şöyle bir problemim var. Fırınım olmadığı için, yani fırınım yok. Mikrodalgam var ve tavam var. Yani tavada da kolay olabilecek bir şeylere ihtiyacım var. Anlatabildim mi demek istediğimi? Piliç, bonfile, göğüs akabilir bu arada. Piliç, ızgara, tava. Aa, bu da olur. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence tava daha mantıklı.
Tava mı? Ne garanticisin ya. <laughs> Hiç risk almıyorsun. Tava olsun. Zaten hep beraber yiyeceğiz. Merak etmeyin, hepsini tek başıma.
Tamam. Zaten tavuk dışında et, yani şey olarak bir şey almayacağız. Tavuğu güzel bir şekilde soslayacağım sizin için. Sos malzemelerim hatta evde var. O yüzden şimdilik onları buradan almayın. Ekstralara girmiyoruz. Gelin beraber bulgur alalım. Ay bir tane bulgur var, tamam mı? Geçen gün arkadaşımda yedim. Bunu normal bulgur bile gibi değil. Bambaşka bir bulgur. Gerçekten çok güzel. Ondan bulmak istiyorum hemen size. Durun. Çok fazla baskı hissediyorum üstümde şu an, bir dakika. Ay ne onun adı neydi? Şu an sallamasyon alacağım ve kesin aynısı olmayacak. Başak başı diye hatırlıyorum. Ya, yalan söylüyor da olabilirim büyük ihtimalle şu an. Yani <laughs> yanlış bilgi de veriyor olabilirim. Ama sanki sendin ya. Tamam. Sen kal bir burada. Antep bulguru falan yok yok. Gerçekten arayayım mı ben? Aramak istiyorum. Ben bir telefon hakkımı kullanmak istiyorum. Bir saniye. Hamdi Bey'in teklifi için birazcık bekleteceğim <laughs> sizi. Büşra diye arkadaşıma gitmiştim. Büşra'da görmüştüm bu pilavı. Afiyetle yemiştim. Üç buçuk tabak. <laughs> O yüzden hemen onu bir aramak istiyorum. Açarsa inşallah. Gerçekten arıyorum şu an. <laughs> Benim işsizlik seviyesi. <laughs> Incredible.
Aşkım.
Bir tanem.
<laughs> Ne haber kız?
İyi kız, senden haber?
Ne yapıyorsun?
Ay, aşkım marketteyim şimdi, hatta bir tane YouTube videosu çekiyorum. Sana bir şey sormak istiyorum.
Sor aşkım.
Sizin evde yediğimiz bulgurun türü ve markası neydi?
Evet. Tamam, hemen soruyorum.
Tamam.
Kübra, bizim evde Eda'nın yediği bulgurun türü ve markası başbaşı.
İptal. Başbaşı.
Değil. Reisin başbaşı aşkım.
Ka- şey Başak başı var, olur mu?
Başak baş olur mu?
Tamam, Başak başı alıyorum o zaman.
Aynen, reisin değil mi aşkım?
Reisin aşkım, evet.
Tamam tamam o aşkım.
Tamam. <laughs> Çok çok teşekkür ederim.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Bir tanelerim, sağ olun, öptüm sizi. Görüşürüz.
Öptük seni aşkım, çok öptük. Hadi bay bay.
Görüşürüz aşkım, bay bay. Üşenmedim, aradım. Büşra'da, Büşra'da kardeşine sor, sordurttum ve <laughs> aldırdım. Teşekkür ederim bu arada bir tane. Başak başı çok lezzetliydi diyorum size, bana güvenin. O bir de şey, şehriye de koymuş içine. Şehriye de alalım. Şehriye gören var mı? Aa, burada mıymış? <laughs> Hiç de görmedim. Gerçekten alta yazabilirsiniz bu kadar market alışverişi, hani özürlüsü olamaz bir insan. İlk defa görmüş gibi davranıyorum. Sanki yurt dışında markette geziyorum. Şaşırıyorum her şeye ve özellikle fiyatlara. Tel alacaksın, tel tel. Yani. Tamam. Bence okeyiz. Çorbamız da şu taraftaymış. <laughs> Bayağı uzaklaştık hemen. <laughs> Çorba için de sizin sevdiğiniz bir şey var mı? Benim aklımda bir şey var. Uyar mısınız bana? Okey mi? Kıps, merco. Love, love, love yani. Listemi bir, bir dakika kontrol etmek istiyorum. Yüksek jürinin huzurunda. Tik, tik, soğan, tik, marul, tik. İşaretlediklerim. Salça yok. O diğer reyonda olabilir. Hayır, <laughs> hijyen ürünleri değil. Yanlış yere sürükledim sizi yine. Böyle de olabilir. Tamam. Şöyle baksak sıkıntı olur mu sizin için?
Yine dı yanlış cevap yok. Ay nerede bu salça?
Yemek de yaparım, salçayla göbek de atarım.
Hala bir dakika.
Kalçayla.
E bizim bütün aradığımız her şey zaten buradaymış. Biz bütün marketi turluyoruz deminden beri gözümüzün önündeymiş. Domates salçası alalım. Şimdi bir fiyat performans açısından diyerekten. Annem hep bunu alıyor. Annem. Kızın artık salça alacak yaşa geldi. Büyüdü, görüyor musun? Başka bir şeyimiz yok. Sanırım hazırsan let's go baby gidelim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Çok teşekkürler. İyi akşamlar, sağ olun. Gidelim. Ops. Benim gibi kaslı bir insan bile zor taşıyor bunu.
Tamam tamam.
Benim gibi.
İnandım inandım tamam.
Neyse, sırtımdaki diğer yüklerden zaten fırsat gelmiyor böyle şeyler taşımaya.
Düşer aklıma bomboş.
Şimdi hemen taksimi çağırıyorum ve artık evimize dönüyoruz. Karınlarımız acıktı. Artık iftar saati de zaten yaklaşmak üzere. Hemen bunları yapıp yememiz lazım. Malzemelerimizi aldık, evimize geldik. Bu arada yemek yapmaya başlamadan önce evimdeki birkaç böyle ufak değişiklikleri size göstermek istiyorum. Çünkü hatırlıyor musunuz bilmiyorum, ev vlogumda bahsetmiştim ben bu salonu çok değiştireceğim, komple yenileyeceğim diye. Şimdi bunu ufak ufak başladım. Hatta size de şöyle ucundan bir göstermek istiyorum. Gerçekten o kadar çok sevdim ki koltuklarımı. Önceki koltuklarımdan ne kadar mutsuz olduğumdan bahsetmiştim size. Böyle burayı tam bir Pinterest evi gibi bir şey yapacağım. Bu koltuğun üstüne böyle güzel tablolar alacağım. Merdivenlerimi süsleyeceğim. Ama şimdi duvarlarım gerçekten bal dök yala bembeyaz. Adeta bir süt kaymağı gibi. Ne olur benle bir bakın şuna. Bak bak. <laughs> Bak bak şuna bak. Herkes lütfen işini gücünü bırakıp duvarlarıma bakabilir mi? E, mini ev turumuz bittiğine göre malzemelerimizi yavaş yavaş açalım bence. İftara da zaten az kaldı, yoksa yetişemeyeceğiz. Ah, şimdi annen ikiniz iftar mı hazırlayacak? Sen annenden daha mı çok yemek yiyorsun? Hı? Az önce tam buraya malzemelerimi koydum, bir baktım. Kendini sürekli buraya atıyor. Ben de camı yarım aralıyorum. Hani Allah muhafaza Puffy kaçmasın diye. Sürekli buradan o vücudunu sokmaya çalışıyor ya. Nereye gidiyorsun beni bırakıp? Aa, <laughs> gördüm hareketi, sus diyor. Oh, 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 oh. Peynirli poğaçam benim. İşimiz var, gücümüz var. Seni bekleyemem. Hemen malzemelerimizi dizelim. Bu arada mutfağımdaki değişikliği fark ettiniz mi? Bayağı değişti. Bunu da size göstermek istiyorum. Şu dolaplara bir bakalım. Evi boyattığım zaman dedim ya duvarları düzledim diye. Aynı şekilde o beyaz boyayla buraları da boyadık ve bence gerçekten çok güzel oldu. Buranın da aynı şekilde kulplarını değiştirdik bu arada. Tek sıkıntı ne biliyor musunuz? İçi hala aynı. <laughs> Sana bunu bir göstermem lazım. Instagram'dan gördüm eve gelen, yani tamamen aynısı gerçekten. Ama çok sevdim dışını. Puffy, ay ödümü koparttın. Küçük bir değişiklik daha yaptım. Buraya da bir raf yaptım. Bulgurumuz.
En heyecanlı olduğum kısmın yine kahve olması. Kafein bağımlılığı. Şaka şaka, en heyecanlı olduğum kısım tabii ki de yemek yemek kısmı. Hı? Oh, yallah, burada işin yok. Malzemelerimiz. Ay! Bugün yine sakarlıkta üstüme tanımıyorum. Önce çorbamızla başlayalım hızlıca. Bunu bu arada Betül almıştı. Çok seviyorum. Bunun hikayesini anlatmak istiyorum size. Bu o kadar eski ki babaannemin de gençliğinden alınan bir şey yani. İlk defa bununla yemek yapacağım hem de sizle birlikte. Hemen ölçmek için başlıyorum. Bu arada su bardağı değil tabii ki benimki, görüyorsunuz birazcık şişko bir bardak. Ben bunu bir buçuk kabul ediyorum ve Pandora'nın kutusunu açtım yıllar sonra. Bir buçuk, bir buçuk. Bundan üç tane dökeceğim. Merak etme, kendini bana bırak. Hızlı bir şekilde ilave ediyorum. Gerçekten evde yemek yapmayalı çok uzun zaman oldu biliyor musun? Ah ah. Şimdi kaşık alalım. Çorbamızın altını hemen yık, şey yakıp onu karıştırmaya başlamamız lazım. Bu kısım gerçekten çok önemli bence. Özellikle de, de dibinin tutmaması için. Hatta size şöyle göstereyim. Parçacıkların falan asla kalmaması gerekiyor. Mis gibi de koktu. <laughs> Muhteşem. Şimdi bu birazcık kaynasın. Yani daha doğrusu kendi kendine bir fokurdasın etsin. Daha fazla vakit kaybetmeden tavuklarımı da soslamam lazım. Malzemelerimi çıkartıyorum. Evde olan bazı şeyleri direkt buraya çıkartacağım şimdi. Ay bakalım yemekleri yetiştirebilecek miyim? Tam on beş dakika diye iddia ediyorum bu arada. Bence yetiştireceğiz ama. Tavukları pişirmişim. Nereye koyacağım ben bu tavukları? Yani bununla tabii ki hayalim <laughs> tavukları karıştırmak değildi ama size bu arada bir yoğurt önerisinde bulunacağım. Yani hayatımda ilk defa birine yoğurt öneriyorum ama dünyanın en güzel yoğurdu. Kaymaksız kaymak gibi. Muhteşem bir yoğurt. Bu arada biz şu an evde üç kişiyiz. O yüzden birazcık porsiyonları hani tek kişiye göre değil de üç kişiye uygun olarak yapacağım. Abla hepsini <laughs> sen mi yiyeceksin demeyin. Hepsi bana ait değil. Çorbamızı da karıştıralım. Hadi hadi hadi. Vakit daralıyor hadi. üç parça. Şimdi burada ne kadar varsa yapıyorum. Bence net yeriz. Hijyen önemli biliyorsunuz. Ellerimize de bir su vuralım. Zaten az önce yıkamıştım bu arada ama yine de şöyle <laughs> gözünüzün önünde de. Yes sir, I am ready. Of bak bir, iki, kişi başı bu arada net yedik. iki, dört, altı parça bize yeto mu sence? Yeto mu? Geri kalanını kaldırırız o zaman. Tavuğu da çok bekletmemek lazım derler ya, hani kullanmayacaksanız hemen kaldırın. Çok zor çok. Bir sos yapacağım. Aklınız hayaliniz duracak.
Tamam tamam.
Tavada yapacağım bu arada tavuğu. Dediğim gibi fırınım olmadığı için. Şimdi yapacağım sosta şöyle bir şey var. İlk öncelikle yoğurdumdan ekliyorum. Normalde ben bu arada üç tavuk için üç yemek kaşığı kullanıyordum. O yüzden şu an altı yemek kaşığı yoğurt. üç, dört, beş. Hadi bu da benden olsun hepimiz için. Yine iyiyiz.
Sonra benim ölçüler neydi? Ben bunları not almıştım. Ee, iki yemek kaşığı zeytinyağı falan filan dedi. Ne oluyor bunun altı niye bu kadar açık ya? La havle la havle. Bir yandan bunu da ihmal etmeden. Wow wow wow. Aldım başıma belayı. Ee, sosuma geri dönmem lazım. Bu önemli bir konu. Tuz, kimyon, az miktar curry. Karabiber. Ama şey karabiber değil, bu karabiberim değil yani. Bu normal bildiğiniz bir karabiber. Göz kararı, evet. Bir de bu tarif çok güzel olurmuş ve tutarmış ya. Oo, wow, wow. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, evet. Ee, tuz ekledik, e, karabiber ekledik, kekik ekledik. Pul biber yok. Salça ekleyelim. Aynı anda hani hem çorba yapayım hem tavuk yapayım falan. Yani çok da kolay değilmiş. Ben şey diyordum çünkü. Hani <laughs> halledilir hızlı bir şekilde. Yanlışlıkla tavuklu salça yapacağım sanırım. <laughs> Fark ettin mi? Of, gel bunu bir yakın almamız lazım bence. Bak güzel gözüküyor mu? Evet. Aa. Aa. Bunları da alalım bence. Çok yalnız kaldılar. Ben hissettim o bakışı. O üzüntüyü gördüm gözlerindeki. Beni de alı. Vedalaş, vedalaş. Oha, oha. Sabaha kadar böyle yapabilirim şu an. Gerçekten güzel oldu ve artık hani sosun iyice nüfuz ettiğini düşünüyorum. Bence bu arada bu yine birazcık beklesin. Birazcık dediğimde çok az vaktim var biliyorum ama en azından iki dakika beklesin. Ellerimi yıkayayım. Şimdi hemen pilavıma geçeceğim ve daha sonra bir de tatlım var. Hiç vaktim yok şu an. Bunu alacağım şimdi bunlar. Sen burada bekle canım benim, tamam mı? iki dakika beni bekliyorsun. O sosu iyice içine çekiyorsun, tamam mı? Hmm. Aa, tamam. Çorbamızın artık altı kısılsın. Lütfen. Bu tamamen tavada yapabileceğiniz bir tarif ve bütün malzemeleri direkt olduğu gibi içine koyuyoruz. Aşırı pratik ve bence çok lezzetli olacak. Şimdi kesme tahtası, yani sırtım. <laughs> Bıçaklar falan. Biberimiz ve lemon'ımız. Yıkayalım. Oh wow. Bak bak bak. Şu benim estetiksel hareketleri gördün mü? Çok güzel oldu be. Varız. Kesişimde ne olur dalga geçmeyin, olur mu? üç sene kesiş eğitimi aldım. <laughs> Ama hala beceremiyorum. Şimdi bütün malzemeleri küçük küçük doğrayacağım ve içine atacağım. Çorbamız yine mi gidiyor? Gitme dur ne olursun. Gitme kal, yalan söyledim. Doğru değil. Daha bu ayrılığa hiç hazır değilim. Beni sakın yalnız bırakma, tamam mı? Artık altını kapatıyorum. Ve o hareketi gördünüz mü? Adeta bir şef. Şeklinin önemi olduğunu düşünmüyorum. Tabii bilir kişi değilim ama önemli olan gerçekten bence lezzettir. Kırmızı biberleri ve yeşil biberleri böyle küçük küçük, gerçekten şekline ne olur takılmayalım. <laughs> Soteledim.
Bana bak ama soteledimler falan. Kendine gel. Çok iyi oldu. Gerçekten güzel olmamış mı? Malzemelerimi artık yavaş yavaş tavanın içine alıyorum. Bunun için bir çorba kaşığı tereyağına da ihtiyacım var. Aynen, her şey için ben böyle ayrı ayrı bar şeyler kullanayım ki bin beş yüz tane bulaşık çıksın. Biraz daha bol tereyağı koyacağım. <laughs> Canan Karatay sakın bu videoyu izlemesin. Yoksa çok sinirlenecek bana çünkü. Kırmızı biberimizi ve yeşil biberimizi de aynı şekilde entegre ediyoruz. Tamam. Şimdi ups. Kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, tereyağımız ve salça da aynı şekilde koymamız gerekiyor. Bir yemek kaşığı salça. Müthiş. Soğan. Soğanı nasıl unutursun? Hı? Ay şimdiden ağlayasım geldi. Hatırlıyor musunuz? Bir tane video vardı. Geçen sene falan olabilir bu abimlerin kanalında. Hatur hutur ben bayağı elma yer gibi soğan yiyordum. Orada gerçekten abim de Mesut da soğanı tüketmek istemediği için belli bir ücret karşılığında o soğanın haklarını ben satın alıyordum. Ama şu an parayla bile nasıl yaparım bunu bilmiyorum. Ben o gece zaten öldüm mide fesadından. Öldüm, geberdim. Buraya görüntülerini koyalım. Şey videodan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bir dakika. Ay gözlerim yaşardı kız. Diyardan diyara. Soğanları da aynı şekilde bu arada küçük küçük doğrayacağız. Çorba, çorba, çorba. Çorbamız devam etsin burada. Tavuklarımızı da artık yapmamız lazım. Vaktimiz azaldı, farkında mısın? <laughs> Sen de mi Brutus? Bunu alalım. Zeytinyağımız neredesin? Buradasın. Oh my god. Yani işleyen demir ışıldar. Farkındayım ama ben paslanmışım çünkü bayağıdır mutfakta yokum. Tavuklarımız biraz kızarmaya başlasın. Çorbamız hazır. Hızlı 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 hızlı. Yetişmemiz gereken bir iftarımız var. Allah! Bu arada bunun bıçağı bu değil yani, bu değil. Küçük küçük doğrayacağız soğanları, atacağız. Hadi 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 başarabiliriz. Yetişeceğiz. Şimdi bir telefon hakkımı kullanıyorum. Alo.
Kankam.
Efendim.
Aşkım geldim.
Nereye geldin?
Aşağıya.
Gerçekten mi?
Evet hayatım.
Aşkım gel o zaman, iftar videosundayım şu an. İftar hazırlıyorum hepimize. Sen de sebepleneceksin.
Vay kankam.
Aynen öyle.
Tamam kankam.
Tamam, öpüyorum seni.
Allah kabul etsin.
Sağ ol bir tanem, teşekkür ederim.
Öpüyorum hayatım.
Görüşürüz. Şaka gibi bak, misafirimiz çıktı. İki tane tavuğu ayırdım ya. Her şeyin bir sebebi vardır bu hayatta. Hep buna inanırım. Tavuklar ne durumda? Bunun daha yolu var. Eyvah, şimdi misafir sayısı arttığı için benim stres daha da arttı. Şimdi bir boğaz daha çıktı doyurmamız gereken. Ama güzel de doğramadım mı? Söyleyin. Güzelse değil deyin ve hak ettiysem de söyleyin. Eyvallah, tamam ama varım. Soğan ister misin çocuk adam? Ay! Berekettir, bereket. Dökülsün, saçılsın. Bırakıyorum abi ben, eleyin beni ya. Vallahi meşalemi verin, eleyin beni, gerçekten eleyin. Eda bulguru bile dök dökemedi. Bir nazar enerjisi yok mu sizce de gökyüzünde hani?
Seni bekleyelim mi böyle? Ha? Ha? Canım benim. Kızar artık. Son olarak yanına artık her şeyi hunharca eklediğim biraz da tel şehriye ekleyeceğim. Tamam. Yeter herhalde. Şu kalan bulguru da atalım. Ee, su ekleyeceğiz. İzle gör bebek, sahnedeyim. İzle, izle. Bunları karıştırayım. Güzel hatırın için. Oh my god. <laughs> Benim bulamaç hazırlanıyor yolda. Her yer battı. Annem gibi söylenmeye başlayacağım şimdi var ya. Bıktım artık bu evden. Anne o kadar haklıymışsın ki. O kadar haklıymışsın ki anam ya. Ay. Ha, gerçekten gerildim. Strese girdim ya. Bu da bunun üstü değil bu arada ama olur. Ay Betüş geldi. Hemen şu kapımızı açalım. Misafirim geldi. Hoş geldiniz.
Duyduğuma göre burada bir iftar yemeği varmış.
Evet, beraber yapacağız.
Hey, öyleli.
<laughs> Öyle değil miydi?
Aa, kanka ben hazır yemeğe gelmiştim aslında.
<laughs> Sadece bir kısmını yapacağız. O da senin hayatta en sevdiğin kısmı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kızartma.
Salata. <laughs>
Aa! Bir şey söyleyeceğim, çok güzel kokular geliyor.
Hadi gel hemen yardım et.
Bu da bir kızartma yapılmış patates kızartması kanka.
Gerçekten mi? Değil, değil. Yanlış düşünüyorsun. Şu an on beş dakikada iftar menüsü hazırlıyoruz.
Haydi.
İyi oldu. Betül'e de salatayı kitledim. Şu an kafam çok rahat. Keyfim çok gıcır.
Arkadaşlar ben normalde Eda'yla buluşacaktım. Bugün kahve içecektik diyor. Sonra dedi ki bana gel yemek var. Böyle bir şey olacağını ben düşünmemiştim.
Evet, öyle dedim.
Yani ne bileyim ne diyeceğim bir şey bulamıyorum.
Ama misafir umduğunu değil bulduğunu yer hayatım. Geldiği gibi dedim ki hemen sen bir salatayı bir el at bize, böyle bir masamız şenlensin.
Yani arkadaşlar her yerde öyle bir salatayla özleştim ki bir şey olduğu zaman direkt salata deyince ben.
Evet.
<laughs>
Ha, güzel yapıyor bir de yani gerçekten güzel bir tarifi var herhalde.
Kanka gerçekten mi şu an?
Muhteşem salata yapıyor. <laughs> Yok yok, gerçekten eli lezzetli. O yüzden hünerlerini görmek istedik sadece. Kankan da şimdi sana bir pilav yapacak.
Hemen şöyle yapayım. Şimdi e, salatayı bana kilitlediğine göre bak, dakikanı mı azaltsak ne yapsak?
Hayır kanka, dakikamı azaltmayalım, daha tatlım var.
on üç dakika yetişmesi lazım.
Hayır hayır, dakikamı daha fazla düşürmeyin zaten.
Yani salata aslında olmayabilir de öyle düşünelim. Hani ben de bonusu olarak
<laughs> Bu arada ne tatlısı yapacağım biliyor musun? Çok basit, bardakta brownie. Bütün kalorileri geri alacağız hayatım. Oh.
ben Edoş'tan çok daha hızlı yapacağımı düşünüyorum.
Kızım ben senin beş dakikada yaptığın şeyde beş dakikada üç tane şey koydum buraya, görmüyor musun?
Hey hey kızım bak şimdi sen benim hızımı gör. Zaten benim getirdiğim salata tabaklarını da bakın burada ben almıştım bunu hatırlarsanız bir tane videoda. Böyle üzerine sıcak şeyi koymuş hiç kırılır mırılır.
Aşkım koyulacak yerim yok. Tahtaya koyamıyorum, buraya yapamıyorum mecburen.
Ondan sonra ben yazıklar olsun ben diyecek bir şey bulamıyorum. Bak bir de bahaneler uyduruyor.
Canım benim işim bitti de istersen bir tatlı yapayım, sen de afiyetle yersin ha.
Hayatım benim şimdi salatamı sen böyle bol bol öyle güzel yiyeceksin. Şimdi Eren'im de burada böyle güzel güzel yiyecekler şimdi.
Salata dediğim marul kesiyor sadece.
Ondan sonra...
Domates yok. Salatalık yok.
Arkadaşlar ben sade seviyorum ya. Böyle işte Sezar salatası yapacağız bunda.
Seviyorsun ama bu yalan işini kanka.
Bir salata kasesi.
Aşkım. Ayıp ediyorsun. Kırıyorsun kalbimi. Şöyle. Güzelce yerleştiriyorum.
Bekleriz biz seni ya, acele etme. İftar var sadece.
Ondan sonra... Kanka arkadaşlarımıza gösteriyorum nasıl salatayı özenle hazırladığımı.
Sıkıntı yok. Tabii tabii tabii.
Böyle öyle yalap şap yapılmış bir şey değil arkadaşlar. Özenle sevgimi, sevgimi de katıyorum içine.
Ben burada o sırada tatlımı da yapayım da sen şey yapma, acele etme.
Aşkım ben bitirdim ki. Bu kadar şey olabilir.
Tabii tabii. Onun için acilen domatesle salata ekle, yoksa çok bozuşacağız.
Kokusu çok iyi kanka.
Kokusu bak kanka, tadı da çok güzel ama tipi çok iyi olmadı.
Kokusu bak çok. Eve girer girmez çok iyi bir koku aldım.
Tipi sence neden iyi olmadı?
Kanka tabakta daha güzel görünecekler bence. Değil mi?
Değil mi? Bir de şimdi etraf da dağınık ya.
Evet valla. Ayrıca bulgur pilavı bayağı hoş gözüküyor kanka.
Bulgur var ya, hayatında böyle bulgur yememişsindir.
Öf, ateş ediyor kızım. Zamana karşı yarışıyoruz.
Aynen öyle. Az, çok az vaktimiz kaldı. Ben tatlımı yapıyorum. Bardakta tatlı yapacağımı söylemiştim size. Mikrodalgada hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir tatlı bu. İki yemek kaşığı un ekleyeceğim hızlıca. One, two, iki yemek kaşığı şeker. Allah toz şekerim yoksa.
Şekersiz de yeriz kanka, ben şekersiz severim biliyorsun.
<laughs> Zaten şekersiz seviyorum.
Az kesmeyeyim de demesinler. Malzemeden kısmış çalmış. Hmm.
Kakao. Aşırı stresli değil mi şu an?
İyi ilerliyorsun kanka. Bir kişilik yapıyorsun galiba ama.
Evet.
<laughs> Herkes bir çatal atsın.
<laughs> Aynen. Çünkü tarifim bir kişilik lütfen.
Ya kanka ben salatayı yapmakta değil, ben yemekte iyiyim ya. Bak karıştırdın kanka beni. Baksana şunu yaptığım şeye bak.
Yok yok, sen çok iyi salata yapıyorsun. Yok yok. Allah'tan Betül de dağınık çalışıyor da benimki çok göze batmıyor.
<laughs>
Toz şekerim olmadığı için küp şeker attım. Ne o fark eder ki?
Ya bir şey olmaz kanka yani ne olacak?
Vanilin olmadığı için hiçbir şey atmadım.
E sonuçta karışacak.
Aynen.
He, vanilin yerine hiçbir şey. Güzel.
Şimdi e, tabaklarımızı çıkartıyorum. Bu arada ben de tavukların bazılarına e, hor davranmış olabilirim.
<laughs> Biraz yanmış sanki.
Yok be.
Ucundan. Çok zor gördüm şu siyahlıkları ama.
Hiç de belli olmuyor. Nasıl gördün onu?
<laughs> Oh, wow.
Oh wow. Bulgur harbiden.
Ama rengi, ama rengi tutmuş.
Rengi nasıl? Tutmuş mu? Of be.
Of. Ben de kenarlarına salatasını koyayım bari. Ne diyorsun kankam?
Tamam. Çok güzel olur.
Şöyle ben de salata koyayım. Lezzetli mi lezzetli salatamdan şöyle. Kaşık alsam sanki daha iyi ama. Bu eziyeti yapacağım kendime.
Hmm, çorba çok güzel oldu ama. Çorba artık ice latte tadında oldu.
Oo, ice latte'li mercimek çorbası severim.
Aa, şimdi sana özel benim yapacağım sunuma bak. Bunu da hiçbir yerde göremezsiniz.
Bak heyecanlandım şu an.
Yeni gelin.
Vay!
Ay ama ama o altın detayı.
<laughs> Değil mi?
Bak beni bana bir etkin şey yaptın şu an.
Orada bir yakınlaştık.
Hani ayağıma böyle bir şeyler bir şeyler batıyor falan ama
Ne, konumuz bu mu şimdi? <laughs> Konumuz yerdeki bulgurlar mı? Gel soframıza.
tabağı değerlendirecek olursam, şimdi bana böyle bir tabak gelse
Ee, geri mi gönderirsin, ne yaparsın?
bir düşünürüm sadece, derim ki.
Ben ön yargılı olmadan direkt tadına bakarım. Hatta çorbayla başlıyorum. Bu arada inanılmaz lezzetli.
Ben de bakıyorum arkadaşlar hemen.
Çok iyi. Gerçekten mi?
Vallahi billahi güzel. Tavuk yeteri kadar pişti mi? Bakıyorum. Şöyle ortasından kesiyorum.
Tavuk <laughs> artık yandı.
Şimdi dışı yeteri kadar pişmiş ama içi pişmemiş hala olabilir.
Hmm, ben eminim pişmiş. Ha.
Pişmiş.
Güzel.
Güzel. Ee, bulgur pilavına geçmek istiyorum ben.
Salataya geçelim o halde. Tamam geç. Tuzu yok bu arada. Çok az tuzu var ama onun dışında gerçekten iyi.
Evet, tuzu yine eksik. Ee, kolesterolümüzü düşündüğü için kankam çok...
Tuzum mu eksik?
<laughs>
<laughs> Al bakalım.
Bir kere yağı fazla değil. Ben bunu bu duruma bayılırım.
Fafi mutfakta yine biliyorsunuz.
Ben beğendim.
Bir de sağlıklı bir pilav gibi hissettirdi yani. Hani hem bulgur zaten daha sağlıklı beyaz pirince göre, hem de içinde kırmızı var, yeşil var.
Evet. Bu arada bak şu an tanecik tanecik oldu. Şuralarda bir tütmeler yine mevcut hani. Hani şunlar mevcut. Ondan sonra bunları arkaya altlara saklamış.
<laughs> Abi evet.
Bakın bir, bir saniye. Bakın mesela burasında bakıyorsunuz hiçbir şey yok.
<laughs> Ama
Hani bu tarafında saklanmış şeyler var ama bunlar da sürpriz hani.
pilavın yanığı makbuldür. Ben öyle bilirim. Annem öyle öğretti.
Ee,
Bu ne?
aşkım salata.
Bu, bu nasıl bir marul şekli? Bunu böyle bir şey gören var mı?
Kanka bu şefler böyle yapıyorlar ya, sana diyorum anlamıyorsun. Sırada Puffy geldi burada.
Tamam.
Size merhaba diyor.
Puffy. Puffy ne diyorsun? Bir daha söyle. Kanala abone olup like atmayı unutmayın mı? Gel bakayım.
Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Benim ee, bu menüyü kankam Eda'ya on üzerinden yirmi veririm.
Oha! Ama bu kadar adam kayırma.
Ee, ama YouTuber Eda'ya <laughs> on üzerinden üç.
Kurban olayım, dürüst ol. yedi puanım nereden gitti?
Şimdi mesela şuradan üç puan gitti.
Taktı zaten o bulgurun arka yanık kısmına taktı.
Ondan sonra iki puanın gitti. Piştiği için sıkıntı yok. E buradan da iki puanın gitti. E, şey arkadaşının <laughs> kanka doğru seçeceksin.
Kendi yaptığın salatadan benim niye puanımı kırıyorsun?
<laughs> Yemeğe <laughs> yemek yapmaya çağıracağın arkadaşını doğru seçeceksin.
<laughs> Brownie'yi fırında unuttum.
Aa! Vanilin eksikti değil mi kanka?
Vanilin eksikti bu arada. Toz şeker de yoktu. Küp şeker koydum.
Kimse hayır diyemez. Ben acı.
Ben bunu hani yanında toz şeker rica edebilir miyim? Hani ağzıma bir yerden toz şeker koyacağım. Bu ne, ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kakaolu ekmek.
Çok iyi.
Değil mi?
Bayağı iyi.
Gerçekten çok güzel oldu. Yani tabii ki yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama hani acı olmuş. Niye böyle oldu bu? Ben sanırım daha fazla devam edemeyeceğim yani, doydum artık.
Kanka ben de Allah bereket versin demek istiyorum.
Amin. E, İnşallah cümlemize bir tanem inşallah.
Çok iyiyim ben şu an.
Son bu, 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 bu bozdu birazcık.
Evet, yoksa diğerleri harikaydı ama e, brownie'de sıkıntılar yaşandı biraz.
Ha, harikuladeydi. Bu arada yaşandı. Vanilin yoktu, şeker yoktu, toz şeker, küp şekeri direkt içine attım. Yine hiç yoktan iyidir bu arada. Güzel bir menü, güzel seçenekler. Ve bu arada sen de kanka annen geldi ve bana çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
Salata yaptım.
Çok yardımcı oldun. İyi ki geldin canım.
We are the same.
Sizi çok seviyorum. Buraya kadar umarım siz de sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Aşkım benim, geldiğin için tekrardan.
Kankam.
Oo, teşekkür ederim bir tanesi.
Bu evdeki ikinci videomuz.
Gerçi, aa evet.
Evet.
İlki şey ev hediyeleri videosuydu. Betül bana hem ev hediyesi alıyor hem de benim evime geliyor.
Evet.
Değişik bir konsepte bildiğim Betül'ün kapısına dayanıp ondan hediye istemiştim. <laughs> O videodan sonra ikinci.
Ama yo doğru kanka, işte evine gelen hediye getirir.
Doğru. Ben milletin şimdi ayağına gittim ya videoda. Orada benim kafam karıştı.
Evet aynen. Ben doğru olanı yaptım arkadaşlar.
Evet. Ben bayağı Ahmetlerin falan yanına gidip ev hediyesi istemiştim.
Hı. Evet öyle yapmıştı.
Eski günler. Buramda bulgur kalmış.
Evet.
<laughs> Hadi kapat onu. <laughs> Öpüyorum sizi çok.
Hadi öpüyoruz, kanala abone olmayı unutmayın.
Haftaya görüşürüz.
Öpüyoruz.
Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.